Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Geçen hafta biz seçmelerde bizim neler yapacağımızı, neler yapmayacağımızı bu konuya değinmiştik. Şimdi bu haftaki konumuz seçmelerde hocaların dikkat ettiği konulara gireceğiz. Şimdi bunu beş maddeyle hem maddeyi söyleyip hem de o maddeyi kısa kısa özetleyip size bunu bugün aktaracağım. Hocaların seçmelerde size baktığı beş madde, birincisine geçiyorum. Burada liderlik vasfınız. Birinci maddemiz liderlik vasfınız. Burada hocaların saha içindeki her topçuya özel baktığı için topçunun sahadaki konumu, sahadaki liderliği, pasif durmaması. Yani bu top alışverişi olsun, konuşma olsun, liderlik vasfı, yani ben buradayım. Bunu, bu havayı yaşatması hocaların gözünde çok ciddi bir anlamda artı bir, bir puandır. Burada sahadaki duruşunuz, liderliğiniz çok önemli. Orada orada sus, yani susmayıp orada konuşmak, geldi gitti şu tarz, şu tarz şeyler, ben buradayım. Yani ben e, rakibe kendini hem rakibe kendini hissettirmen hem de hocaya kendini hissettirmen bu çok önemli. Sahadaki e, liderlik vasfınızın çok yüksek olması lazım. Diğer e, maddemiz takım oyunu. Şimdi takım oyunu dediğimiz şu: mahallede alırsın, herkese çalım atarsın, gidersin, gol atarsın, dönersin. Ama e, seçmelere gittiğinizde takım oyunu çok önemli. Hocaların dışarıdan izlediği en e, önemli konulardan bir tanesi de bu. Takım içindeki e, e, bireysel değil de e, takıma faydalı olmak, takım adına yaptığın e, iyi işler, e, bu biraz dışarıdan hocalar çok dikkat ettiği bir konu. Orada kendi menfaatini düşünmeyip takım oyununa katılmak çok önemli. Çünkü orada örneğin şut atacağın yerde e, Pas vermeyip şut atarsın. E, o arkadaşın boştur, pas vermezsin. Yani ben gol atmam lazım. Örneğin ben asist yapmam lazım. Örneğin çalım atmam lazım. Yani burada takım oyunu e, çok önemli. Şimdi hocalar e, burada dikkat ettiği en önemli konulardan bir tanesi bu. E, benim seçeceğim topçunun çünkü takıma faydalı olması için önce bir takım oyununa ayak uydurması lazım. Dediğim gibi burada takım oyununa çok dikkat etmeniz lazım. Sağ bek olsun, sol bek olsun fark etmiyor. Burada orada kendinizi hem kendinizi göstereceksiniz ama bu bireysele kaçtığı zaman seçilme hakkınız biraz düş, düşer. Burada takım oyunu, takım oyunundaki liderlik vasfınız yüksek olduğu zaman dediğim gibi burada seçilme hakkınız bayağı yüksek olur. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Takım oyunundaki duruşunuz da çok önemli. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi beşinci maddemiz karakterimiz. Saha içindeki karakterimiz. Benim yani ileride bir hoca olursam benim en üstünde duracağım konulardan bir tanesi. Çünkü ben çok oynadım. Yaklaşık bir on senedir futbolun içindeyim. Ciddi anlamda çok problem insanlar var. Problem insanlarla karşılaştım. Problem e, hocalarla karşılaştım. Burada karakterimizin e, büyük e, rol oynadığını e, size örnekler verebilirim. Şimdi saha içindeki karakterimizi biraz e, seçmelerde e, buna biraz değineyim. Maç içinde arkadaşın hata yaptı. Örneğin sen ona e, kötü bir şekilde yaklaşırsan dışarıdan hocalar bunun sizin üstünüzü dediğim gibi çizer. Örneğin sağ açık pas hatası yapıyor. Pas hatası yaptığı için ona pas atmamak. Her mevki olabilir. Sol açık, forvet. Yani bile bile pas atmamak. Bu da bir e, karakter meselesi olur. Buna da dikkat etmemiz lazım. Çünkü hocaların e, takım oyunu dediğim e, her şey takım oyununda e, toparlanıyor. Şimdi takım oyunu dediğim küsmek yok. Darılmak yok. Arkadaşın ne yaparsa yapsın. Yani orada ona göstereceğin tepki olmayacak. Çünkü bu artık saha dışına e, aktarman lazım. Orada karakterinin devreye girmesi lazım. Burada da dediğim gibi e, karakter çok önemli. Oradaki sakinliğiniz, karakteriniz e, Arkadaşlarına yaklaşman, e, arkadaşlarına karşı saygılı olman. Ya şimdi ben demiyorum kendinizi orada ezin ama e, bazı noktalar var. Kendinizi kontrol etmeniz lazım. Maçtan sonra soyunma odası olsun, maçtan sonra olsun, o artık o zamana bırakılmış bir konu olması lazım. E, o anda çünkü maç esnasında e, artık unutman lazım. Orada kalmaman lazım. Çünkü kaldığın sürece takım takımca hem kötü olursunuz. Kendin bile toparlayamazsın. Çünkü kafa orada kalır bir kere. Dediğim gibi burada da karakteriniz e, önemli. Gerektiği gibi oynamak. Bu bizim maddemiz. Futbolu şimdi altyapı görmüş, yani görenle görmeyen arasında fark var. E, sahada futbolu doğru oynamak. Bu, bunu biraz size açıklama yapacağım. Şimdi sahada örneğin sağdan gelen topu sola solla kontrol edip başka yöne çevirdiğin zaman bu biraz dışarıdan kötü gözükür. Örneğin sağdan geldi mi sağ ayakla sağ tarafa ya da sol ayakla sol tarafa, e, bu, bu tarzlar e, biraz altyapıya giriyor. Burada da şimdi altyapıda örneğin görmediniz bunu, e, altyapı görmeyenler için özellikle söylüyorum. Orada e, futbolu doğru oynamanız lazım. Yani dışarıdan hocalar, şimdi hocalar şu şekilde, hocaların gözünde şöyle: ben alacağım topçuyu kesinlikle ayak içi, ayak dışı, <clears throat> şöyle böyle, yani bunu öğretmeyeceğim. Hocalar başka şeyler öğretecek size orada. Orada geçişler öğretecek, takımı takım halinde ileri ileri defans, takım halinde pres yapmak, takım halinde kapanmak. Hocaların gösterdiği şeyler bunlar. Yani sizi seç, seçtikten sonra. Ama orada e, siz bu e, küçük küçük hatalar yaptığınız zaman hoca der ki ben bunu alamam çünkü aldığım zaman zaman kaybı olacak benim için. Zaman kaybı e, olmaması için bana e, hazır topçu, yani e, oradaki futbolun gerektiği e, şeyleri yapan e, kişiler lazım bana. Bu yüzden futbolun doğrularını orada kendinizi e, öyle göstermeniz lazım. Sağ bekse sağ bek, sol bekse sol bek. Onun görevleri nelerdir? E, forvetin görevleri nelerdir? Kalecinin görevleri nelerdir? Burada futbolu e, mevki fark etmiyor. Futbolun doğrusunu göstermeniz lazım. Çünkü bunu e, hocalar e, genellikle bu tarz e, şeylere de dikkat ediyorlar. Burada da önemli olan e, altyapı, yani zaten altyapı gören kişi bunu orada kendisi sergilemek zorunda.
Bu biraz çok maç yapan insanlar bunu sahada aşabiliyor. Size şöyle bir tavsiye edeceğim. Dışarıdan top geldiği zaman panik, heyecan olduğu zaman bu biraz sizin için eksi puandır. Orada sakinliğiniz şu anlamda oluyor. Şimdi e, top geldiği zaman örneğin çevre kontrolü yaptın. Sakin bir şekilde pasını verdin, bir daha aldın, bir daha verdin. Dışarıdan hoca bu oynamış, bayağı oynamış. Bu heyecan yapmıyor. Heyecanı yenmiş. Bu hazır topçu benim için. Buna ben e, farklı şeyler artık e, sahada göstermem lazım. Çünkü hocaların e, hep istediği şey hazır futbolcu. Hazır futbolcu dediğim yani, e, alt e, alttan baş, başlayan e, küçük şeylerden ayak içi pas, dönüşler, dediğim gibi sakinlik, bu tarz şeyleri artık aşmanız lazım ki orada hocalar e, sizin için e, biraz düşünmesi lazım. Orada sakinliğinizin e, çok önemli e, rolü oynayacak. Yani panik ol, panik olmaması lazım. Şimdi şöyle panik olmaması lazım derken topu kaybettin, kaybedebilirsin. Çünkü herkes topu kaybediyor yani. Önemli olan topu kaybetmekten kaybettikten sonraki e, reaksiyonun. Burada futbol o zaman zaten başlıyor. Sakin kalacaksın. Kaptırdın. Fıt, e, topun peşine koşup topu kapmaya çalışacaksın. E, top geldiği zaman sakin bir şekilde e, panik yapmadan bunu e, göstermeniz lazım e, dışarıdaki hocalara. Buna da dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar, benim İstanbul'dan tanıdığım bir arkadaşım var. Yasin Korkmaz. Benim gibi o da video çekiyor size yardımcı olmak için. Çok beğendiğim hem karakter hem futbol çok şahane bir insan. İki sene önce önce onunla oynadık. Tuzla Şifa Spor'da birinci amatörden süper amatöre takımı şampiyon yaptığımız sene. Kendisi stoper. Kendisi çok deneyimli. Çok başarılı. İşini çok seven. YouTube hesabı açmış. Yaklaşık bir, bir buçuk iki senedir size yardımcı olmak için. O da elinden gelen her şeyi yapıyor.
E, bunu e, sizinle değerlendirmek istedim. Belki ondan da bazı şeyler kaparsınız. Benim bilmediğim bazı şeyler e, o da sizinle e, paylaşabilir. E, onu da takip edebilirsiniz. E, çok e, faydalı videolar e, o da e, YouTube'a aktarıyor. Yani ikimiz de inşallah e, sağımıza, solumuza, çevremize yardımcı ol- oluyorsak ne mutlu bize. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu bir iki ay içinde seçmeler e, oluyor her takımın. Burada videolarımı izleyip bunları gerçekleştirmenizi istiyorum. Çünkü ben benim böyle bir fırsatım olmadı. Ben e, küçük yaşta seçmelere gittiğim zaman yani neyin ne olduğunu bilmeden, çünkü görmedik doğrusu şartlardan dolayı. E, size yardımcı olmak için e, elimden geleni yapıyorum zaten. E, birinizin e, o yüksek bir yerlerde oynaması, alçak yani yerde oynaması benim için önemli. Benim için nereden nerede oynadıysan oradaki e, gereken e, futbolu, gereken karakteri, gereken saygı, sevgiyi göstermeniz. Bu benim için çok önemli. E, size yardımcı oluyorum. E, ne mutlu bana. Bazen e, videolardan gelen bazı yorumlar var. Çok sevindiğim yorumlar. Ne, ne merak ediyorsanız bana D M'den olsun, YouTube'dan olsun ulaşabilirsiniz. Tek tek hesabınıza bakıyorum çünkü.